Ver abi onları.
Nasıl?
Bir yaramazlık yok.
Pencere önünde durmasan iyi edersin.
Şaka değil. Bu sefer tam ipten aldın beni dede.
Sakin abi. Gelen giden yok.
Her şey hazır mı Ali?
Hazır abi mekanizma, sıkıntı yok.
Şişt, gel böyle gel gel gel. Ali, kamera hazır mı?
Hazır abi.
Hadi bakalım, tamam mı? Başla anlatmaya.
Ne anlatayım?
İlhan'ı ömür boyu içeride tutacak her şeyi.
Nereden başlayayım?
En baştan. Üniversite yıllarından, Almanya'dan. Hadi.
İlhan sokayı yuttu.
Gürcan'ın peşini bırakır mı?
Öldüğüne inanmış görünüyor. Ee, ifade nasıl gidiyor?
Acayip. Küçük büyük bir sürü isim saydı Gürcan. Öyle şeyler anlattı ki kanın donar baba. Şakası yok. Bu iş bittiğinde en az elli adam içeri girer.
Somut kanıtlara ihtiyaç var biliyorsun değil mi? Neyse hepsi sırayla. Konuşuruz evlat, tamam. Şu Valeri'nin günlüğünden ne haber?
Tercümede hala baba. Baba, bir şey soracağım. İlhan neden bu kadar rahattı?
Nasıl yani?
Yani yıllar sonra karşıma düşmanım dikilse tedirgin olurum ben. Ama o çok rahattı.
Bana rahat görünmek için azami gayret harcıyor ama. Sakladığı esaslı suçlar olmalı tabii.
Rıza. Rıza.